Taylan, bir şey söyleyecektin.
Ee, benim ve yani kendi düşünceme göre karşı takımdan erken gitti. Burada olsaydı sonlara kalacak isimlerden birisiydi. Yani gitmesi ister istemez üzdü. O kadar çünkü zaman geçirdik. Bir şeyler paylaştık, yiyeceklerimizi paylaştık, sohbetlerimizi paylaştık. Ama kesinlikle sonuna kadar çok iyi savaştı. Daha da devamı gelebilirdi. İsa Komutan'ın takdirinde böyle oldu. Ama genel olarak kendisi hayatında çok başarılı olacak. Şimdiden çok tebrik ediyorum.
Buna biz de katılıyoruz. Gerçekten başarılı, sevimli, tatlı. Yaşı da en küçük, değil mi? En küçük oydu. O yaşına göre son derece olgun ve iyi niyetli bir arkadaşınızdı. Yolu açık olsun. Aile ödülünden başlamışken devam edelim. Önce Mecid'e bir şey sormak istiyorum. Mecid, bütün aile bireyleri ağlarken senin abin neden güldü? Bana bunu bir anlatır mısın?
Abi biz abimle e, birbirimizden uzakta yaşamaya çok alışığız yani. İlk değil bu. Biz çok ayrı yaşadık. O yüzden normal bizim için o kadar <laughs> üzülecek bir durum yok ki.
Evet Fatoş, senin ablan geldi.
Kız kardeşim.
Kız kardeşin, evet.
Karşımda görünce çok duygulandım.
Bana fırça attı.
Neden?
Kardeşime dedi hiç bakmamışsınız dedi.
Evet.
Ben de dedim bu yarışma sana herhalde söylemediler.
Çok zayıflamışsın falan dedi böyle. O bana çok dışarıda çok bakardı. Sürekli yemek yapar, bana yedirirdi falan. Şimdi görünce onun da bayağı bir şey modu düştü böyle. Çok özlemiştim. Karşımda görünce motivasyonum da arttı. Yani böyle hiç haber alamıyoruz, konuşamıyoruz falan. İnsan kendini çok yalnız hissediyor. Ailemden birini görünce gerçekten çok iyi geldi.
Buse, senin annen geldi. Anne kuzusu olduğunu söylüyorsun, biliyoruz. Gördük de.
Hasan abi, ben daha ilk açıkladığınızda işte strateji oyunu kazanan aileleriyle görüşecek dediğiniz seremonide zaten ağlamaya başlamıştım. Annem daha böyle, o zaten girmeden başlamış ağlamaya beni görmeden. Ben onu görünce tamamen böyle artık elim ayağım gitti. Çok güzeldi. Herkesten haberleri aldım. Uzun bir süre hiç bu kadar ayrı kalmamıştık. Babamı göremediğim için çok üzüldüm. Keşke ikisi birlikte gelebilseydi. Ama yani hayatımda geçirdiğim en güzel andı diyebilirim.
Bu arada çifte mutluluğu bir arada yaşamış oldum bugün. Üçüncü kez potadan çıktın.
Sıçradım.
Geçen hafta potaların kraliçesi demiştik. Bu hafta yine devam ediyor bu ünvan.
Evet. Bu hafta rahatım. Biz kazandığımız için <laughs> bu hafta en azından adım çıkmayacak.
Kübra, baban geldi. Sarılmanızı gördüm. Çok özlemişsiniz.
Zaten gelmeden önce bir ay hiç görememiştim. Birazcık babacıyım ben. Hatta birazcık demeyeyim, bayağı babacıyım. Abimin de gelmesini çok isterdim. Abime de çok değer veriyorum. Birden babamı karşımda görünce ağladım.
Şu anda da... <laughs>
Ben onu bekliyordum her an ağlayacak diye.
Şu an güldün.
Bekledim buradan. Şimdi dedi ya, şeyde dedi ya işte haber alınca ağlamaya başladım, annemi görünce ağlamaya başladım, babam.
Gerçekten mi?
Bekliyorum şimdi de ağlamaya başlayacak falan diye sen ağladın. Neyse güzel.
Ona devrettim bu sefer ben çok ağlıyorum <laughs> diye.
Babam hep kınalı kekliyim diye severdi beni küçüklüğümden beri. Biz de yarışmaya çıkmadan önce hep mavi boya sürdük. Bana şey dedi, kınalı kekliyim diyordum sana ama dedi artık mavi <laughs> kekliyim oldun dedi.
Caner kız kardeşin geldi ve değişik bir olay yaşadınız, şahit oldum.
Abi,
Sanki seni seçemedi, tanıyamadı gibi bir şey oldu sanki ha?
abi ben bunu anlamadım zaten. Şimdi içeriye girdi kız kardeşim. Ben hemen tanıdım onu da o beni aradı gibi bir şey yaptı. Görmedi, tanımadı yani beni geldiği zaman. Sonra da <laughs> gülmeye başladı sana ne oldu diye. Ailedekiler beni tanıyamadı pek.
Çok kilo verdim, belki ondandır.
Abi kilo verdim, saçım sakalım birbirine karıştı, insanlıktan çıktım. Kız da normal yani tanıyamaz. <laughs> Ben gölgemi görünce korkuyorum.
Bence gayet iyisiniz. İbrahim, seni biraz buruk görüyorum. Ablan Funda Alkayış, Türkiye'nin tanıdığı, bildiği değerli bir sporcu. Çok önemli bir organizasyonda dövüşüyor. O yüzden bugün gelemedi. Biz de üzüldük. Ama en kısa zamanda sizi buluşturacağım.
Bu ödülü açıkladığınız zaman ki oyunda lider bendim. Çok isteyerek oynadım. Ablamın ismini verdim ama şöyle bir tereddüte düştüm tabii. Hani gelebilir mi diye, gelemez mi diye. Çünkü e, müsabık sporcu olduğundan dolayı sürekli maçları falan oluyor. Nitekim bugün e, arkadaşların ailesi geldiğinde, içeri girdiğinde ben e, göremedim benim ailemden kimseyi. Tabii bir burukluk olmadı değil, oldu, üzüldüm ama e, arkadaşlarım aileleriyle görüştü. Bu da beni mutlu etti.
Evet, dönüyoruz siyah takıma. Emre, liderdin. Bu hafta nasıl geçti?
Bu hafta aslında bizim için çok iyi geçti. Son dakika bir görev oyununda şanssızlık yaşadık. Her zaman söylediğimiz şeyi yapmadık. Bir dikkat dağınıklığı oldu. Çok iyiydik ama maalesef Taylan arkadaşımız canı sağ olsun. Anlık öfke oluyor ama ondan sonra geçiyor abi, sıkıntı yok. Anlık parlamalar oluyor. Ama onun canı sağ olsun. Bu zamana kadar iyi mücadele etti çünkü.
Halil, bugün çok iyiydin. Elinden geleni ortaya koydun. Güzel de bir oyun oynadınız.
Ben bugün beş kişi işaretledim. Yani bu takım oyunu olmasaydı bu kadar iyi olmazdı diye düşünüyorum. Çünkü Merve'nin verdiği infolar benim kör noktalarımdı. Merve'ye teşekkür ediyorum. Özhan abi diğer kapılardan arkamı kolladı. Çok güzel bir oyun kazandık ama Taylan kardeşimiz bir hata yapmış. Olabilir. Bu herkesin başına gelebilir. Bu hafta Emre'nin lider olmasını biz çok istedik. Çünkü gerçek anlamda tam kuyruğuna gelip geri kaçıyordu. Tam gelip kaçıyordu sekiz hafta ve ona çok iyi geldiğini düşünüyorum. E- evet, eksi...
Çok iyi geldi.
<laughs>
Öyle böyle değil.
Yani ona da e, takım olarak Roket ismini taktık. <laughs> Çünkü yerinde duramıyor. Çok da güzel yakıştığını düşünüyorum.
Siyah takım da sana iyi geldi. Senin adına sevindim.
Evet. Evet.
Emre de e, liderlik olarak hazır bir takıma sahip oldu. sekiz haftada pişmiş, hocanın komutlarıyla bilgilerini birleştirip sizi güzel bir seviyeye taşıdı diye düşünüyorum.
Evet.
Bu arada eline ne oldu senin?
Bugünkü oyunda biraz fazla efor sarf ettim çünkü çok fazla giriş vardı, dört giriş vardı. Arkadaşlarım belirli bir şey koruması gerektiği için herkes birbirine sırtını dönmüştü. Ben de o arada mevziyi değiştirip kapıları kontrol ediyordum. Biraz da artistlik yaptık. <laughs> Çamurda ayağım kaydı. Çok fazla bir şey olmadı ama.
Geçmiş olsun. Merve, iyiden iyiye alıştın. Tam bir asker oldun diyebiliriz. Böyle bir kadın başarılı olduğunda ben gerçekten gurur duyuyorum. Bugün çok başarılıydın, takımı çok iyi yönlendirdin. Seni dinleyelim.
Çok teşekkür ederim. Bu konuda bu kadar başarılı olacağımı ben hiç tahmin etmiyordum. Daha önceki oynadığımız yedi haftalık oyun sürecinde sürekli daha ön planda olmayı istiyordum. E, kendi kendime diyordum ki hani ben öne gidiyorum ama keşke arkamdaki bana bunu yapsa, keşke şunu yapsa. Daha sonra dedim ki bunu yapan ben olayım. Hani arkadaşlarımla daha iyi ilerleyelim. Ee, arkadaşlarım gittiği zaman biraz yön yeteneğim kendi yaptığım branştan dolayı vardır. Hani diyorum ki o oraya bakıyorsa ben bu tarafa bakayım. Zaten o orayı görüyor, ben onun görmediği gözü olayım diye. Ee, birkaç oyunda da bunu yaptıktan sonra...
Taktikleri verme bak duyuyorlar.
Evet, Cenk komutanımızın da bize verdiği briefinglerle bunu oturttuk. Son iki oyundur bunun sayesinde daha iyi bir e, ivme yakaladık. Bu ivmeyi korumayı hedefliyoruz. Takıma tekrardan çok teşekkür ediyorum. Bugün Taylan e, yüzünden bir oyun kaybettik ama biz hiç üzülmedik. Çünkü oyunun bize verdiği haz çok başkaydı. Çoklu kapılı girişi olan bir oyundu ve çok zor bir oyundu. Sınırlı bir alanda alanı kontrol etmek durumundaydık. Beklediğimizin dışında bir oyundu ve beklediğimizin dışında bir atak, hücum takımı geldi. Hem onlar ters köşe hem biz ters köşe. Bence bugüne kadar oynadığım en zevkli oyunlardan biriydi. O yüzden ben operasyon ekibine de bu oyunu hazırladıkları için çok teşekkür ediyorum. Karşı takımı da tebrik ediyorum. Umarım böyle daha zevkli ve güzel oyunlar ortaya koyabiliriz.
Her anlamda çok güzel bir oyundu gerçekten. Özhan, bugün karşı takım aileleriyle buluştuğunda seni ayrı bir hüzünlü gördüm.
Kendi ailemi görmüş kadar mutlu oldum. Ben her birinin e, yakınlarının elini sıktığımda tatlı olan taraflarıyla ilgili bir cümle kurabilme fırsatı buldum onlara karşı. Gerçekten çok güzel e, bireyler yetiştirmişler. Ben çok hassas bir dönemde geldim buraya. E, yani e, yapımcıma buradan çok ayrı teşekkür ediyorum. E, sağ olsun e, o konularda e, kendisi de çocuk sahibi olduğu için ben de bu konuları konuşuyor. Cenk Komutanım aynı şekilde çok yardımcı oluyor.
İhtiyacım oluyor, olmuyor değil. Kolay bir şey değilmiş. Zormuş, gerçekten zormuş. Yani burada bunu yaşadıktan sonra şu cümleleri dinlediklerinde ya evet bu adam bir şeyler söylüyordu ama şimdi bize daha dolu gelmeye başlıyor diyecekler. Hepsine nasip olsun. Özellikle Halil bugün dedi ki bu oyunu alırsak e, sırf e, oğlun için, Han için e, kazanalım istiyoruz dedi. E, bu kadar girişimci kadın sporcunu böyle zor bir platformda bir arada olması e, biz e, bizi yetiştiren kadınlar olarak, yani annemiz, anneanne oluyorlar, babaanne oluyorlar, hala ne olursa olsun toplumda bir birey olarak bir yere gelirken erkeklerden çok rol model anneler e, bunun üzerine kalıyor. Hepsi anne adayı. Hepsine e, buradan e, gerçekten tebrik ediyorum burada oldukları için. Onlarla da beraber e, bu platformu paylaştığımdan hepsine, tüm kadınlarımıza, başta karşı takım ve kendi takım olmak üzere ve kamera arkasında bulunan tüm kadınlarımız için hepsinin önünde saygıyla eğiliyorum. Var olun.
Ben her konuştuğunda merakla be- bekliyorum sen konuşurken. Öyle güzel konuşuyorsun ki şiir gibi geliyor bana ve bence herkese.
Teşekkür ederim.
Ve çok güzel mesajlar veriyorsun. Baştan beri söylediğimizi sen bize bir kez daha yaşattın burada. Evet, bir oyun oynuyoruz. Tatlı sert ama saygı çerçevesinde sen hep abi olarak bunu bize gösterdin.
Sağ olun, teşekkür ediyorum.
Tekrar teşekkür ederim sana.
Eksik olmayın.
Tuğçe, erzak ve teçhizat oyununda iyiydin. Anlat bakalım neler yaşadın.
Üstlerine saldırdım. Biraz fazla abartmış olabilirim. B B'den korkmadım bu sefer. İyi bir performans çıkarttığımı düşünüyorum. Biraz daha cesaret geldi. Tam da açılmıştım yani. Öyle bir durum. Birazcık şaşırttım sanırım karşı takımı. Üstlerine koşarak.
Siyah.